Ten uyumu ile ruh eşi arasında bir fark var mı? Varsa bu farklar neler? Ten uyumu insan böyle kendini tutamaz. Dokunmadan duramaz. Böyle üstünü başını parçalayası gelir. Bulduğu yerde kenarda köşede sıkıştırası gelir. Mıncıklayası gelir. Dişlerini gıcırdatır insan. Ten uyumu öyle bir şeydir. Ten uyumu fizikseldir. Çekilirsin ona böyle. Böyle bir araya geldiğinde kendine engel olamazsın. O yüzden çok iyi ten uyumu olup ama aralarında doğru ahengi bulamamış insanlar görüşmezler genellikle. Çünkü görüşürsek biz kesin sevişiriz şeyi vardır kafada. Ama ruh eşliği öyle mi? O pompik bir şeydir. O böyle gördüğün zaman onu böyle hissedersin, anlarsın. Ben bu insanla hayatımın geri kalanını geçiririm dersin. Onun seni anlayacağından emin olursun. Bir şekilde çatışsan da dip toplamda buluşursun. Böyle sanki çok uzun yıllardır tanışıyormuşsun gibi hissedersin. Daha önce bir sürü hayat yaşamışsın gibi gelir. Gördüğün zaman o insanı anlarsın. Ruh eşi öyledir. O daha böyle içeriden bir kutsal düğümle bağlanmış gibi olursun ruh eşini bulduğun zaman. Ten uyumunda çarpışmak istersin. Ruh eşiyle oturup uzun yıllar geçirmek istersin. Ah, gönül ister ki hepsi içerisinde olsun. Ama ne yazık ki herkes o kadar şanslı olmuyor. Yani hem ten uyumu hem ruh eşini bulan çok az insan vardır bence diye düşünüyorum. Çünkü şöyle de bir şey var aslında. Ten uyumu zaman içerisinde tükenebilir. Biriyle ruh eşi olarak buluşup hem ten uyumu hem ruh eşi olarak birini bulursan o ten uyumu zaman içerisinde yavaş yavaş başka bir boyuta gelecektir. Çünkü sonuçta biyolojik olan bizim bu mekanizmamız yavşak bir mekanizma. Hep tükenmeye odaklı. Bütün duygularımız, bütün hormonlarımız, bütün tensel çekimimiz bir noktada bitmeye odaklı. Çünkü biz aslında biyolojik olarak çok eşliyiz. Vücut istiyor ki bunlar tükensin, başka biriyle çekim yakalayalım ve insanlığın soyu hunharca devam etsin. Biyoloji bunu istiyor. Ama bizim sosyal bir yaratık olduğumuz için beynimizin içerisinde son 20 bin yıldır gelişmiş olan kortekslerimiz istiyor ki biz sosyal olarak tek eşli olalım, mutlu olalım ve bir aile kurup huzurlu bir şekilde yaşlanalım. Biz bu ikilemin içerisinde binlerce danı söz var şeklinde hayatımızı idame ettirmeye çalışıyoruz. Ne mutlu ikisini birden bulanlara ama ruh eşini bulduysanız bırakmayınız. Çünkü her şey biter ama ruh ölümsüzdür.